Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. İlk kanalımın tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ben Ahmet ve yanımda hiç kimse yok. Yalnızım. Şimdilik böyle bir ekran var karşınızda. Çünkü elimden geldiği bu. Yani bu kadar ayarlayabildim. Yukarıdaki kanal resmimiz o kapak resmi olarak duran. Alttakiler de bu video için öylesine ekledim. Öncelikle yepyeni bir kanalız. Kanalda daha çok Minecraft ağırlıklı videolar çekeceğiz. Çünkü Minecraft'ın modlarıyla uğraşması çok zevkli. <clears throat> Ayrıca mod tanıtımı da çekeceğiz. Şu an ölü gibi durduğuma bakmayın. Çünkü her an coşabilirim yani videoda böyle bir anda küfürler falan. Umarım düzgün konuşuyorumdur. Mikrofonu ayarladım. Şimdi kanalımız daha yeni bir kanal. Bundan önce 2-3 tane daha kanalda bulundum. Ve bu kanalda kişisel sebeplerden dolayı ayrılma kararı aldım. Bakalım yani. Bayağı video çekmeye çalışacağım. Bu arada videoları 20 dakika 20 dakika yükleyeceğim. Okullar açıldıktan sonra otomatik olarak video koymaya başlayacağım. Bir anda yükleneceğim videolara. Ondan başka seri olarak CSGO çekebiliriz. Kötü oynarım ama yine de bir şeyler yapabiliriz bence. Ondan sonra bir de bu kanalı Facebook, Twitter gibi yerlerden paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sosyal medya çok önemli yani YouTube işlerinde. Ondan sonracığıma ne diyeyim ben size? Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Şimdi gelelim şu meseleye. Ben bu videoyu çektiğimde sanırım Facebook ve YouTube adreslerini daha açmamış olacağım. Çünkü tatildeyim, oteldeyim. Hemen video çekmek istedi canım. Çekiyorum. Öncelikle kanalıma çoğu insanın yapmak istemediği türden tanıtacağım. Hani mesela herhangi bir kanalın altına girip Tekkit çeken, pardon Hexxit veya Volks veya Tekkit çeken, işte benim kanalımda da böyle şeyler var, fikir verir misiniz gibi şeylerde bulunabilirim. Kızmayın yani. Ondan sonra sizlerden tam destek bekliyorum. Şimdi bir anket açacağım. Ya daha doğrusu tamam açayım. Üşenmeyeceğim, tamam. Bu anket şöyle olacak arkadaşlar. Öncelikle Hexxit'te X hilesini kullanayım mı? Hani item üzerine gelip X'e bastığınızda enchant basabiliyorsunuz. Bir buna cevabınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü O hileyi kullanırsam çok basit olacak Hexxit. Kullanmazsam birazcık daha sıkıcı olabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra Tekkit modlarıyla alakalı çok azıcık da olsa bilgim var. WoW'zi hiç oynamadım ama yine de izlediğim videolardan kadar bildiğim bir şeyler var. Sonra siz bana seri önereceksiniz. Yani bu kanal sizin kanalınız gibi hani. Siz söyleyeceksiniz, ben yapacağım hani. Sonuçta kanalı birlikte geliştirmemiz lazım. Ve şu anlık hedefimiz 50 abone arkadaşlar. Öncelikle kanalda hiçbir şekilde hile kullanmayacağım hani. Hiç kullanmayacağım hani. Zaten şu ana kadar kullanmadım ama bu kanalda hiç kullanmam. Çünkü yani kendi abonenin olması, kendi insanların seni takip etmesi daha güzel bir şey. Umarım sesim gereğinden fazla veya gereğinden az gelmiyordur. Oylamayı da açacağım. Bu kanalımızın yeni tanıtım videosu. Intro da ayarlayacağım sonra ama şu an otel internetinden giriyorum ama çok yavaş. Tabi. Aa, girdi hızlıca. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben sanırım burada kaydı durduracağım veya durdurmayacağım, bilmiyorum. Ben anketi açıp linkini buraya yapıştıracağım. YouTube yorumuna da yapıştıracağım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.